Get ready.
Merhaba arkadaşlar, ben Ahmet Bilgiç. Bu videomuzda mikrodenetleyici kart ile dijital giriş uygulamaları anlatmaya çalışacağım. Mikrodenetleyici kartımızda bulunan dijital portlar, LED uygulamalarında yaptığımız gibi çıkış olarak kullanılabileceği gibi buton, anahtar veya sensör bağlanarak dijital sinyallerin kontrol etmek için giriş olarak da kullanılabilirler. Bir dijital portu giriş olarak kullanabilmek için setup fonksiyonu içerisinde pin mode komutunu kullanırken port numarasından sonra input kelimesini yazmamız yeterli. Dijital giriş amacıyla kullanacağımız ilk devre elemanımız anahtar. Anahtarların değişik türleri var. Anahtarlar sadece elektronik cihazlarda değil, elektrikli cihazlarda da karşımıza çıkan bir devre elemanıdır. Ki resimlerde görmüş olduğunuz bu anahtar türlerini günlük hayatta kullandığınız pek çok cihazın üzerinde de görmeniz mümkün. Burada görmüş olduğunuz şekil birden fazla anahtarın bir arada tutulduğu ve farklı devre yollarının açık veya kapalı hale getirilmesini sağlayan çoklu bir anahtar. Bu da 3 kademeli farklı devre yollarını aktif etmek için kullanılabilen bir anahtar. Şimdi örnek bir devre oluşturalım. Board'umuzun toprak ve 5 volt bağlantılarını yapalım. 4 tane ledimiz olacak. İkisi kırmızı, ikisi yeşil. Bu toprak bağlantılarına siyah renk yapalım. 5 voltu da kırmızı yapalım. 220 ohmluk 4 tane direncimiz olacak. 2 nolu pinden birinci ledimize bağlantı yapalım. 3 nolu pinden ikinci ledimize, Bir tane anahtarımızı yerleştirelim. Sürgülü bir anahtar elemanımız var. 4 nolu pinden anahtarımızın en soldaki bacağına bağlantı yapalım. 5 nolu pinden diğer ucuna bağlantı yaptım. Gerilim bağlantısını da ortadaki uçtan yapacağım. Yeşil ledlerimizi anahtarlarımızın bacaklarına bağlayacağız. Devremizin kurulumu tamamlandı. İlk etapta herhangi bir program yüklü olmayacak. O yüzden bu kod bölümündeki fonksiyonlarımızın içerisini temizledim. Hiçbir kod yok. Bu şekilde deneyeceğiz. Simülasyonu başlattığımızda kırmızı ledlerimizde herhangi bir değişiklik yok. Yeşil ledlerimizden soldaki yanıyor ve sürgümüz sol tarafta. Anahtarın durumunu değiştirdiğimizde bu sefer sağdaki yeşil ledimiz yandı. Kırmızılarda herhangi bir hareket yok. Burada dikkat ederseniz ledlerimizin zaten bir bacakları direkt toprağa, yani eksiye bağlı. Diğer bacakları dirençler üzerinden ilk ledimizin bir bacağı anahtarımızın soldaki bacağına bağlı. Anahtar pozisyondayken orta bacakta 5 voltumuza bağlı. Devre buradan tamamlandığı için, yani anahtar üzerinden bu soldaki ledimiz pozitif gerilim alıyor. Zaten diğer bacağı da toprağa bağlı, katot. Devre tamamlandığı için bu ledimiz yanıyor. Anahtarı diğer pozisyona aldığımızda ise tam tersi bir olay var. Bu sefer bu ledimizin direnç bağlı olan anodundan pozitif gerilim ucuna eriştiği için bu sefer bu ledimiz üzerinden devre tamamlanıyor ve akım geçtiği için bu ledimiz yanıyor. Hiçbir program yüklü olmadığı halde bu şekilde çalışıyor. Şimdi simülasyonumuzu durduralım ve kodlarımızı yazalım.
2 ve 3 nolu portları çıkış portu olarak belirledik ki onların ucuna kırmızı ledlerimiz bağlı. 4 ve 5 nolu portları da giriş olarak belirledik. Onlar da anahtarımıza bağlı. Aynı zamanda anahtarımız yeşil ledlere bağlı olduğu için zaten çalıştırdığımızda anahtar hangi taraftaysa o taraftaki ledimiz sağdayken sağdaki yeşil ledimiz, soldayken soldaki yeşil ledimiz yanıyor. Biz programımızı tamamladığımızda anahtarı ne tarafa çevirirsek oraya bağlı olan portumuzu da aktif etmiş olacağız. Oraya sinyal göndermiş olacağız. Çünkü anahtarımızın ortak ucu, yani ortadaki ucu 5 volta bağlı. Biz anahtarı ne tarafa çevirirsek oraya bağlı olan bacağa 5 volt vermiş oluyoruz. Bu şekilde onun bağlı olduğu portu da aktif edeceğiz. 4 ve 5. port. Buraya sinyal göndermiş olacağız. Loop fonksiyonu içerisinde koşullu işlem yapacağız. Eğer 4 numaralı portumuzda bir sinyali varsa logic 1 değeri 5 volta karşılık geliyor. Yani buraya 5 volt uygulanmışsa o şekilde de söyleyebiliriz. O zaman 2 nolu portumuza bir sinyali göndereceğiz. Yani 2 nolu portumuza 5 volt vereceğiz. Değilse, böyle bir durum söz konusu değilse o zaman 2 nolu portumuza 0 değeri göndereceğiz. Yani bunun çıkışını 0 yapacağız. Ya da 0 volt vereceğiz. Kitabımızda komutları yazarken else'den sonra bu küme parantezlerini kullanmamış. Şu şekilde yazmayı tercih etmişler. If'ten sonra ise bu küme parantezlerini kullanmışlar. İkisi arasında herhangi bir anlam farkı yok. Diğer videolarımızda da söylemiştik. If veya else'den sonra sadece bir tane komut çalıştıracaksanız o zaman küme parantezi kullanmanıza gerek yok. Zaten koşula bağlı tek komut var. Eğer koşul gerçekleştiyse, if satırındaki bu şartımız doğruysa sonrasındaki komut çalıştırılır. Veya bu doğru değilse else'den sonraki komut çalıştırılır. Ama birden fazla komutumuz varsa o zaman küme parantezini kullanmamız şart. Tek komut varsa isteğe bağlı. Ben bu örneğimizde yazmayı tercih ettim.
Benzer bir koşul grubu lazım diğer portumuz için. Burada da 5 numaralı porta eğer bir sinyali uygulanmışsa, yani buraya 5 volt verilmişse, anahtar bu pozisyona çevrilmişse, o zaman 3 nolu portumuzun çıkışını 1 yapacağız. Değilse 3 nolu portumuzun çıkışını 0 yapacağız. Yani bu haliyle diyorum ki anahtarı ne tarafa çevirdiysem ona bağlı olan yeşil led ile birlikte o taraftaki kırmızı ledimiz de yansın. Bu şekilde hangi porta giriş sinyali uygulanmış olduğunu da anlamış olacağız. Deneyelim. Evet, gördüğünüz gibi anahtarımız sağ tarafta, sağdaki yeşil ledimiz ve sağdaki kırmızı ledimiz yanıyorlar. Anahtarın durumunu değiştirelim. Bu sefer soldaki yeşil ve kırmızı ledlerimiz yandılar. LED'lerimizi ve dirençlerimizi bağladık. Anahtarımızın da bağlantılarını yapalım. Anahtarımızın buradaki bacağını artı 5 volta, buradaki bacağını da toprağa bağlayalım. Ortadaki bacağını da 11 nolu porta bağlayalım. LED'lerimiz de sırasıyla 2 nolu porttan başlayarak Arduino kartımıza bağlantılarını yapalım. Devremizin tüm bağlantıları yapıldı. Anahtarımız burada doğrudan 11 nolu porta bağlı. 11 nolu portu giriş olarak kullanacağız. Anahtarımızın durumuna göre LED'lerimizin yanma sırası değişecek. Şimdi kodlarımızı yazalım. Önce i değişkenimizi fonksiyonların dışında tanımlayalım. Çıkış alacağımız 6 tane portumuz var. Bir for döngüsüyle bu portların hepsini output moduna getirebiliriz.
11 nolu portumuzun da input modunda olması lazım. Giriş ve çıkış pinlerinin düzenlemesini yaptık. Sıra geldi ledlerimizin sırasıyla yanmasını sağlayacak olan kodları yazmaya. Anahtarımızın durumuna göre yanma yönü değişeceği için bir koşul lazım bize. Bu for döngüsünün aynısından lazım bana. 2'den 6'ya kadar tüm portlara bağlı ledlere sırasıyla bir sinyal veriyoruz. Hepsi yanacaklar. Sonra ikinci bir döngüyle tüm çıkışlarımızı 2'den 6'ya kadar 0 yapıyoruz ve sırayla sönüyorlar. Bunu sağlayacak olan da 11 nolu portumuza bir sinyalin uygulanmış olması. Yani 5 voltun verilmiş olması. Şimdi bu koşul grubumuzun bir benzeri gerekiyor bize. Eğer 11 nolu portumuza 0 sinyal uygulanmışsa, o zaman yapılacak işlemler aynı. Sadece şu döngülerdeki değişken değerlerini ve şartımızı değiştireceğiz. Bu sefer yazma işlemine 6. porttan başlayacağız. 2'den büyük eşit olduğu sürece ve döngü her çalıştığında değişkenimizin değeri bir azaltılacak. Deneyelim. Anahtarımızın konumu solda olduğu için soldan sağa doğru ledlerimiz yanıyor. Değiştirelim yönünü. Bu sefer sağdan sola doğru gitmeye başladılar. Butonlar anahtarlar gibi elektrik ve elektronik devrelerde iki ucu birbirine bağlayarak iletimi sağlayan devre elemanıdır. Anahtarların çalışma mantığı belli bir durumda veya kademede kalma şeklindedir. Bulunduğu duruma göre devrenin kapalı veya açık olmasını veya bir hattın açık, bir hattın kapalı olmasını sağlayabilir. Butonlarda ise sadece üzerine basıldığında iletimi sağlarlar. Üzerlerindeki baskı kalktığında devre eski haline döner.
Elektrik ve elektronik cihazlarda kullanılan pek çok buton çeşidi vardır. Klasik devre şemalarında görünen butonlardan esinlenerek yapılmış bir buton görüyorsunuz. Butonlar 2 veya 4 ayaklı olarak üretilebilirler. Çalışma şekillerinde bir farklılık yoktur. 4 ayakla üretilenler devre üzerine daha sağlam monte edilebildikleri için genelde tercih ediliyorlar. Pratikte mikrodenetleyici kartlarla birlikte buton kullanılırken butonun bağlandığı giriş portuna bir de direnç bağlantısı yapılır. Şemada görüldüğü gibi iki farklı şekilde direnç bağlantısı yapılabilir. Bu şekilde mikrodenetleyicinin kararsız çalışması engellenir. Devremizi kurmaya başlayalım. Bu örneğimizde 3 tane ledimiz olacak. Ana bağlantılar bu şekilde. Devremize bir tane buton ekleyelim. Butonumuza basıldığı zaman şu iki bacağı arası kısa devre olacak. Yeşil ledimizi buraya bağladık. Aynı bacağımıza giriş sinyali uygulamak için 4 nolu portumuza bağlıyoruz. 2 ve 3 numaralı portlarımızda kırmızı ledlerimize bağlı. Butonumuzun diğer bacağı 5 volta bağlı olacak. Bir de direncimizle 10 kilo ohmluk dirençle butonumuzun diğer bacağını toprağa bağlıyoruz. Ve bu şekilde kararsız duruma düşmeyi engelliyoruz. Şimdi kodlarımızı yazmaya başlayalım. Yazacağımız kodlar bu kadar. Setup kısmında 2 ve 3 nolu portlarımızı output moduna getirdik. 4 nolu portumuz input modunda. Butonumuzun sadece iki tane durumu olabilir. Yani butona basıyorsunuzdur veya elinizi çekmişsinizdir. Dolayısıyla tek bir koşulumuz var. If koşulumuz. Eğer 4 numaralı portumuzun girişi 1 ise, yani butona basıyor iseniz 4 numaralı porta 5 voltu göndermiş olacağız. Yani bir sinyalini vermiş olacağız.
Değilse butona basılmıyor demektir. Yani 4 nolu port toprağa bağlanmış olacak. Dolayısıyla herhangi bir gerilim olmayacak. Eğer butona basıyorsak 2 nolu port çıkışı 1 olacak. Birinci ledimiz yanacak. Eğer basmıyorsak ikinci ledimiz yanacak. Çalıştıralım. Evet, şu an butona basılı değil ve bu ledimiz yanıyor. Butona bastığımızda hem butona bastığımızı temsilen yeşil ledimiz yanıyor hem de 2 nolu porta bağlı olan ledimiz. Evet, düğmeye basalım. Butona basalım. Tamam. Bırak. Bas bir daha. Bırak. Bas bırak. Tamam. Şimdi bir diğer örneğimize geçelim. Bu örneğimizde bir tane daha butona ihtiyacımız var. Ve bir tane daha 10K dirence ihtiyacımız var. Eski bağlantılarımızı koruyoruz. Butonumuzun toprak bağlantısını yapalım. Ve 5 volt bağlantısını yapalım. Bu butonumuz mavi renk verdiğimiz ledimize bağlı. O da 3 nolu porta bağlı. Yeşil ledimiz hala 4 nolu porta bağlı olacak.
Şimdi kodlama kısmına gelelim. Bu örneğimizde sadece 2 nolu portumuz output modunda, 3 ve 4 nolu portlarımız input modunda olacak. Eğer 4 numaralı portumuzun çıkışına 1 uygulanmışsa 2 nolu portumuzun çıkışı 0 olacak. 3 numaralı portumuzun girişine 1 uygulanmışsa, evet, kodlarımız böyle. Çalıştıralım. Evet, buraya basıyorum. Portumuzda, LED'imizde bir değişiklik yok. Bu butona bastığımda görmüş olduğunuz gibi LED'imiz yanmaya başladı ve sönmüyor. Bu butona bağlı olan mavi LED yanıyor. Butona bastığımı göstermek amacıyla. 2 nolu portumuzun çıkışından lojik 1 veriliyor. Diğer butonumuza bastığımızda yeşil LED'imiz yandı. 2 nolu portumuzun çıkışında artık lojik 0 var. Yani burada herhangi bir gerilim yok ve LED'imiz söndü. Bir videomuzun daha sonuna geldik. Umarım sizin için faydalı olmuştur. İzlediğiniz için teşekkürler.
Get ready.